Arkadaşlar şş, şş, sessiz olun. Burada kötü dişçi var. Bugün kötü dişçiden kaçacağız. Allah. Ay ana, kötü dişçinin şeyinde böyle bir şeyler varmış. Buradan hemen hoplamalıyız. Bu bir yaptıktan sonra kötü dişçiden kaçmamız lazım. Diş macunu ne alaka ya? Dersek ne olur ki? Sonuçta ağzımıza sürüyoruz. Buradan da kaçmalıyız. Evet. Buradan kaçmalıyız. Arkadaşlar. Buradan evet çıktık. Ay, kirli diş macunları. Diş fırçaları. Ay çok kötü. Neyse. Ay çok kötü ya. Midem bulandı şimdi. Bu diş fırçalarıyla, diş macunlarıyla kim dişini fırçalamış ya? Oo, buradan da gittik. Sonra buradan da gidiyoruz. Burası herhalde kanalizasyon. Ay, nereden girdik ki? Kanalizasyona. Bir de üstüne kanalizasyon suyuna düştüm ya. Çok iğrenç. Ay, buradan dikkatlice gitmeliyim. Düşmek istemiyorum. Pasta kirli borularda da gidiyoruz ama. Ya yine düştüm. Bu sefer de başaramazsam bana da Ayşe demesinler. Ay, burada böyle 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 ve böyle. Evet, tabii ki başaracaktım. Ana, diş doktoru orada. Ay kötü doktor seni. Pis doktor, çek şu elini. O dişimle hemen hepsini çekmeye kalktın. Ben de böyle kaçarım senden. Ana doktor sen niye böyle? Arkadaşlar doktorun içine girdik. Doktor, ay pis dişlere bak. Arkadaşlar büyük annemin evinden kaçtım videosunda da öyle pis dişleri vardı büyük annemin. Ana oy oy ay, oldu. Oy. Aa, sen de mi yedin? Allah'ım çok iğrenç, mide bulandırıcı. Doktor da yemiş ya. Sucuk salam yemiş de hepsi de çiğ yemiş. Uy, sağ sağ. Arkadaşlar bu çok kolay. Sağ ve sağ. Çünkü büyük annem videosunda da öyleydi. Arkadaşlar bunların hepsi aynı şey mi ya, yoksa sadece bir şeyli falan. Ana dur ya, düştüm. Bakayım, buradan hızlıca koşuyorum. Buradan da koşuyorum. Buradan da koştuk. Hızlıca buradan da koşmalıyız. Evet koştuk. Ay bunlar ne ya? Bunlar neyin kemiği acaba? Kemikler de hayalet kemiği gibi içinden geçiliyor. Hayaletlerin kemiği olur mu ki ya? Ama saçmalamaya başladım iyice. Buradan da hoplayalım. Bunun da zürafa gibi kaburgası var ya. Gerçi zürafa kaburgası ne alaka şimdi? Zürafaların boynu uzundur, kaburgası değil. Ay, kusacağım herhalde. Allah, midem çok bulandı. Bulandı. Ay, ay. Midem çok bulandı. Ay anam. Ya poposundan çıktık ya.
Burada takma diş ne yapıyor? Gerçi diş doktorundayız ama buradan hemen kaçmalıyız. Çok hızlı. Yoksa dişlerimi çekecek. Oo, burada da aynı şeylerden var. İyi de bunlar öldürücü sıvı mı? Yoksa en son dediğim şey... En son ne demiştim ki ya? En son dediğim şeyden bilmiyorum ya. Of. Buradan da böyle, buradan da böyle, buradan da böyle gidelim. Oh, oldu. Ana aşağı. Aşağı düştüm. Bir yere ışınlandım arkadaşlar. Acaba neresi burası? Bu ne ya? Buradan bir kapı var. Ana. Kapı nereye çıkıyormuş onu şimdi anladım. Bakayım. Buradan değil ya. Doğru. Evet buradan da. Sonra buradan da. Sonra da tekrar buradan da. Bunu da biliyorum ezbere. Çünkü önceki videoda yaptım. Önceki videoların neredeyse hepsi burada. Ya buradan da gittik. Ay. Nereye çıkacak acaba burası? İkide bir yerlere ışınlanıyoruz ama arkadaşlar burada renkli renkli şeyler varmış. Resmen ip atlama. İp atlıyorum. Sağ sol sağ sol sağ sol. Ana düştüm ya. Tekrar tekrar. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ. Tekrar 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 istiyorum ya. Sağ sol. Arkadaşlar ben niye yanıyorum? Hoplama kaldı bende. Hop hop Allah. Ben burada kaldım böyle. Ne olacak şimdi? Ay oy buradan böyle böyle. Ana ana üstünde zıplıyorum ben. Hiçbir şey olmuyor. Hop bu hop. Düştüm. Ya arkadaşlar. Hop ay hop ay hop. Hemen buradan gitmeliyim. Arkadaşlar ya bu resmen imkansız gibi bir şey. Hay ana. Buradan böyle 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 sonra böyle sonra da böyle. Arkadaşlar ben böyle buradan böyle en sonunda her şeyi başaracağım ben. Her şeyi başaracağım. Aha üstünde zıplıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar bunu başarmazsam bana da Ayşe demesinler. Oy, oy, Allah. Allah. Ben çıkacağım. Ana. Oraya basınca durdu. Ya taktik varmış. Ay. Aha tutuklan bakalım. Deli, deli doktor. Ama ya giremiyorum. Büyük annemin kafasında zıplamıştım. Senin de kafanda zıplayacağım. Ben niye giremiyorum ya buraya? Çok haksızlık. Neyse. Bu da ne ya böyle? Çok değişik. Neyse burada ne varmış? Help me varmış. Bir de bu varmış. Arkadaşlar bu dişçiden de kaçtığımıza göre şimdi videoyu sonlandırma vakti diyeceğim de sadece 6 dakikadır. Acaba şu palyaçodan da mı kaçsak? Ben bundan kaçacağım. Bu neymiş acaba? Arkadaşlar buna girdim de acaba bu ne? Buraya da ne olmuş?
Ben de geliyorum abla, bekle beni.
Ana ne?
Ben de hangisine gireceğim?
Yardım et diyor. Ay ne diyor? Tavşan çıldırdı. Bizi yakalama kaçmalıyız.
Abla bekle beni abla. Abla ben de gireceğim oyuna.
Arkadaşlar. Tamam bekliyorum seni. Hadi gel. Hangi oyun olduğunu biliyor musun?
Abla bekle. Evet biliyorum abla.
Burada böyle bir iskelet var. Yardım etme. Kız seni kurtaracağım. Hayır olamaz. Girsene. Deli misin ya? Kızı kurtarmalıyız. Hayır hayır olamaz. Arkadaşlar. Aha ikizim de geldi. Onu görüyorum. Gel hadi. Şimdi buradaki şey çıldırmış bekçi. Ondan kaçmalıyız hemen. Buradan böyle. Hop. Buradan böyle böyle böyle. Ana düştüm ya. Yandım. Böyle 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 böyle. Burası çok dar oldu. Tamam buradan böyle. Hiç sorun yok. Buradan da geçtik. Bu ne? Ölü son. Havalandırmadan geçmeliyiz.
Bekle beni abla.
Olamaz. Havalandırmadan gittik. Bu ne? Hangi taraftan? Ay, labirent mi? Yine mi labirent? Nefret ediyorum labirentlerden. Ay arkadaşlar labirentlerden hep nefret etmişimdir. Çok çok zor ya. Aha ben çıkışı buldum. Çıkışı buldum bak.
Nereden abla?
Hop. Beni.
Abla ben çıkışı bulamadım abla.
Gel bak beni takip et. Çıkış buradan.
Teşekkürler abla.
Şimdi bunlara dikkat et. Ay anam ay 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 yandın mı?
Ben neden hep yanıyorum?
Ben de bilmiyorum.
Abla bekle, sen çok hızlısın.
Tuvaletler tekrar yedeklendi mi? Ne olmuş ki yedeklenince tuvaletler? Ne oluyor? Yedeklenince umarım o... Bu ne? Tuvaletimizi mi yapmalıyız acaba? Bakayım. Işınlandık. Yok artık. Ya bunu istemiyorum.
Abla, abla geçemedim hala hızlı.
Burası kork. Ya üzgünüm ama ben seni bekleyemem. Çabuk.
Yardım et abla. Telefonları değiştirmeden bana yardım etsen.
Hayır üzgünüm yapamam. Burada ne var ben de merak ediyorum. Bakayım. Ana. Ne?
Abla geçti.
Ha şimdi benim. Dostum gelsene hadi. Göster bana yolu. Teşekkürler. Şimdi buradan gidelim. Buradan gidelim. Şuradan gidelim. Oradan. Buradan. Ha, ay. Buradan.
Abla ben geçtim.
Şuradan. Geçtin mi? Hani neredesin?
Kanalizasyonuna girdim.
Sen bayağı geridesin ama.
Dur ya.
Ben gelene kadar videoyu durdursun abla.
Tamam arkadaşlar. O hemen gelsin. Ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar o da buraya geldi. Ama bu diyor ki ha ha şimdi benim ismim yok ya senin değilim ha. Ne oldu? Laboratuvar bir iksir aldım. Onu nakavt etmek için kullan. Bakayım. Hemen iksir senden alalım. İksiri versene çocuk. İksiri ver. Ana vermiyor ya. Bence bu hiç vermeyecek. Ne oldu?
Sudan ölünür mü ya?
Düştü. Durun hemen şunlardan geçelim.
Abla sudan ölünür mü?
Aynen bu çok kolay. Şuradan da böyle geçtik mi? Pizza ne yapıyor ya havuzda? Havuzda yemek yasak. Aa, bunlar çok zor. Arkadaşlar şeffaf bu. O yüzden görmesi çok zor.
Abo.
Arkadaşlar bu ne ya? Çikolata gibi bir şey. Yukarıdan çıkan şey dikkatimi dağıttı.
Tekne tekne.
Tekneymiş ya tekne. Hayır ne çikolatası. Herhalde ben biraz acıkmaya başladım arkadaşlar. Buradan hızlıca geçmeliyiz.
Abla yardım et ya, ben bir türlü gelemedim.
Dur, hadi çabuk.
Çünkü yapamasını tutmuş.
Çok kolay bence bunlar. Hadi gel. Arkadaşlar buradan da gidiyoruz. Ne diyor? Bu köpük petleri kaygan görünüyor. Bence bunlar kayıyor. Evet arkadaşlar kayıyor. Düştüm ya. Hadi gel, hadi seni bekliyorum. Hadi. Tamam geldin. Hop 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 hop. Düştüm ya.
Abu.
Hop hop.
Abla bunda da hep düşülüyor. Ama ben bunu başaracağım bence.
Ana.
Düştüm. Sonunda düştüm. Başında düştüm. Arkadaşlar yardım edin. Bunun için lütfen abone olun. Yardım için abone olun arkadaşlar. Destek için.
Ya bu resmen imkansız. Arkadaşlar
Oldu.
biz hemen diğer tarafa ışınlanıyoruz. Arkadaşlar ışınlandık. Şimdi buradan da hemen gidiyoruz. Çok kolay bunların hepsi. Bunlar bebek oyuncağı ya. Kim yaptı ki bunları böyle? Hakikaten.
Abla.
Ne?
Ben öndeyim. Bunlar hareketli.
Aynen ya. Sen çok öndesin. Beni bekler misin? Ana ama oraya hoplanmıyormuş ya. Ben şuradan açık hile yapayım dedim. Ay, hile de yapamadım. Hiçbir şey de yapamadım. Neyse hızlıca devam etmeliyiz arkadaşlar. Buradan da gittik.
Buradayım abla.
Şuradan da.
Buradan da, oradan da, oradan da. Ay hızlıca geçmeliyiz. Huh.
Aa, bu da çok aptal çıktı ya havuz şeyi.
Bu arada arkadaşlar ya can kurtaran, bir tane can kurtaran nasıl böyle şeyler yapabilir ki? O havada uçan hareket eden bloklar yapmış. Çok değişik. Dur ana.
Beni yiyemezsin.
Bunlar ne? Bunlar.
Yeme beni. Yeme beni lütfen.
Hani kim yiyor seni? Söyler misin ya? Söyle de ona bir tane yumruk patlatayım ha. Neyse hemen devam edeyim. Ay buradan ay ay çok zor ya burası. Hareket ediyor çünkü. Ay oh. Çabuk bu merdivenin yukarısına.
Düştüm.
Ana, çabuk bu merdivenin yukarısına dedi. Çabuk yukarı.
Ayşe geliyor, arkadan bir şeyler geliyor. Kolla kolla.
Dur ya.
Yeme beni.
Allah.
İstemiyorum. Ben kurabiye yiyeceğim.
Oh.
Yeniliyor mu acaba?
Arkadaşlar orada bizi yemek istiyor. Arkadaşlar. Nam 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 nam. Oy çok lezzetli. Burada da çok lezzetli. İyice bunların tadı yok. Ama kimin umurunda zaten kurabiye kurabiyedi. Ay dişlere bak. Hepsinden daha pis. Bir de sen diş doktoru. Ay doğru ya, diş doktoru değildi. Bir de sen. Ana tipe bak be. <laughs> Ne oldu sana?
Ne oldu bana? Aa!
Neyse. Ay. Aa bunları değmememiz gerekiyormuş ya. İğrenç. İğrenç. Bir de nasıl oluyor da ağzı burada. Dilinin nasıl.
Dilindeki şeyler.
Oy iğrenç ya. İğrenç. Aa, hepsinden çok daha iğrenç.
Ben de hayvadım.
Ay. Buradan geçtik. Bu ne ya? Senin mide deniz falan mı acaba? Kum yemiş, yosun yemiş, her şey yemiş ya. Şuna bak.
Deniz anası.
Deniz anası yemiş. Zehirlenmiyor musun sen?
Denizin anasını yemiş ya.
Öyle bir şey olmaz. Ha çok komikti.
Deniz oğlum gel. Çok geç oldu saat.
Deniz anası taklidi miydi ya şimdi?
Evet.
Neyse hemen devam edeyim. Açık sesli konuşursan arkadaşlar seni duyabilir. Ay hadi çok uzaktasın. Açık sesli konuş.
Tamam arkadaşlar. Lütfen like atsın. Hiçbiriniz like atmıyor görüyorsunuz.
Bazılarınız atıyor tabii. Ama birçoğunuz atmıyor. Lütfen arkadaşlar like atın. Like atın. Abone olun. Ve bildirim zilini açın. Ay buradan da gittik. Tamam. Ay bu neymiş ya? Allah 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 Allah.
Arkadaşlar aynı anda benim kanalıma da abone Ayşe onun linkini aşağı bırakır. Ya da bırakmaz. Bilmem, onun seçimi.
Bilmiyorum, ben de bırakabilirsem bırakacağım. Ay, ay da çok zormuş ya. Gerçi bu çok zor da değilmiş yani. Hop, çok kolay bu. Hop, buradan da gittik. Oradan da gittik. Bu çok kolay oluyor. Ama ya. Hop. Hop. Ana. Dur ya. Hop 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 hop. Ya arkadaşlar biz bunu tek şeyde bitirmeliyiz önce. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu imkansız gibi. Allah. İyi de bu böyle olmayacak. Şu an şey yapayım. Ha, oldu. Buradan ya. Ay, sinirim öyle bozuldu ki. Dur ya. Hemen böyle.
Oldu, başardım.
Hemen buradan da böyle. Allah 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 Allah. Ya niye yanıyorum ki? Bu çok kolay olması gerekiyordu. Ay.
Arkadaşlar önce Ayşe ışınlansın da.
Evet, ben ışınlanıp geliyorum. Arkadaşlar ışınlandım. Bakın buradaki şeyi aldım. Uy, buradan herhalde gidiliyor. Hop.
Ayşe kızım, saat çok geç oldu. Yemek vakti, hadi gel.
Ne Ayşe'si ne kızı. Uy. Bizimki bayağı delirmeye başladı. Olamaz. Ay. Arkadaşlar koşmaktan nefes nefese kaldım. Ben niye ikide bir böyle oluyor ya? Herhalde buradan böyle, sonra böyle, sonra böyle. Beni bekle. Ya. Niye kimse beni beklemiyor? Hiçbir şey de beklemiyorsunuz ha. Ay. Nefes nefese. Bunu da yapıyorum. Ay bittim ben. Ay. Ah. Arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Resmen elektrik kızı oldum. Elektrik çarpıyor çarpıyor. Hoplayamıyor muyum ya ben? Evet hopluyorum.
Evet, ben obby'nin sonuna geldim.
Gerçekten mi? Şimdi bana azıcık yardım eder misin? Tabii ki yardım ederim. Ben çok iyiyim bunda. Şimdi buradan gidiyoruz. Oradan da gidiyoruz. Buradan buraya. Ana düştüm ya. Oradan oraya. Buradan buraya. Şimdi buradan oraya. Oradan da buraya atladık mı? Düştüm ya. Tekrar düştüm. Ya bu sefer olmalı bence. Onu yapmalıyım. Sonra onu. Sonra bunu. Buradan da oraya. Buradan da buraya. Hopluyoruz. Hoplaya hoplaya gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz ya. Hemen böyle gitmeliyiz buradan da. Buradan da gittik. Buradan da gittik. Ay evet başardım. Sonunda başardım ya. Sonunda. Anne hayır.
Hayır teşekkürler anne, biz sadece geçiyoruz mu? Allah, kedilere bakın. Bize öyle bakıyor. Ah, bu ne? Ne diyor? Nerede? Ay, ay, neredeyse geldik. Çabuk eve koş. Hop. Hop. Aa, bunları değmememiz gerekiyormuş arkadaşlar. Ha, bu hızlı obby mi ya? Evet arkadaşlar, hızlı obiymiş. Bunların üstünden hoplamalıyız.
Yavrum gel hadi.
Ya ne yavrusu? Eve, evet. Anne neredesin ya? O doktor dişçi. Dişçi doktor. Ay yani dişçi doktor demişim. Anne havuzdan dönüyorum. Ay öyle kötüydü ki.
Kızım neden o kadar geç kaldın? Kızım.
Sonunda. Arkadaşlar ne diyor? O başından beri oynamak istiyorsan sadece bu kapıyı kullan.
Hayır, o beni başına götürüyor.
Tekrar.
En başa dönüyorsun.
Oo. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim.
Sana bir şey göstereceğim. Bak bak ne kadar yukarı hoplayabiliyorum.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlara hangi oyunu oynamamı
Evin tepesine çıktım.
istediğinizi yazmayı ve bildirim zilini açmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.